Videoya konuk olun.
Merhaba, selam.
Evet.
Oğullarım geldi. Çok mutluyum.
Bizim cengaver burada. Gene leş gibi oldu her yeri sinek ölüsü. Babama verdik arabayı. Tesla test ediyor.
Yılların bunun el freni falan şey değil değil mi?
El freni yok.
Fakat arabanın konforu gerçekten muhteşem.
Abim de orada bekliyor. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Ben de diyorum bu niye yampiri yampiri geliyor? Babam kullanıyor.
Selamlar. Yepis yeni bir videodan herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Tesla ile bir Ayvalık turu yapacağız arkadaşlar. Bayramda Ayvalık'a geldik yine ailemizin yanına. Bu sefer uzun yol videosu çekmedim, yeter yani. Kanalda beş yüz tane Ayvalık videosu oldu. Burada gezeceğiz işte. Birazcık sağa sola gideriz, dolaşırız.
Aynen.
Hava da mis gibi bugün.
Evet. Carlos da orada bakıyor. Keşke Carlos'u da götürebilsek ama
Carlos'u normalde götürebiliriz de bugün takılsın.
Carlos'u niye götürmüyoruz? Carlos'u da götürseydik keşke.
Carlos'u merak ediyorsanız Carlos da burada evi bekleyecek.
Gel.
Bekçi. Uyu dinlen sen. Carlos'un her sabah bir deniz turu oluyor. O yoruluyor.
Denize girmiş gene bugün, yüzmüş de beyefendi biraz yorgun.
Şimdi bakalım rotamız neresi belli değil. Babam artık bizi nereye götürürse. Videoya konuk olun.
Merhaba, selam.
<laughs>
Evet.
Oğullarım geldi. Çok mutluyum. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Bütün Türkiye Cumhuriyeti.
Bu, bu video bayramdan sonra yayınlanacak muhtemelen ama olsun, geçmiş bayramınızı kutluyoruz.
Geçmiş bayramımız, evet. Hepinizi kutluyoruz.
Sen niye konuşmuyorsun?
Sağlık, mutluluk getirmesini diliyorum.
Ben ben konuşmuyorum. Siz konuşuyorsunuz.
Bizim cengaver burada. Gene leş gibi oldu her yeri sinek ölüsü. Yıkayacaktım normalde bugün ama hava çok sıcak dedim, öyle sıcağında yıkamayayım. Belki yarın sabah yıkarız. Babamın da Mini Cooper'ı burada. Babama verdik arabayı. Elektrikli araba bir aldığımızda denemişti. Şimdi ilk defa kullanacak. Bakalım nasıl kullanacak. Dur ben de bineyim bari ezilmeden. Evet, babama elektrikli araba kullanıyoruz. Tesla test ediyor.
Yılların bunun el freni falan şey değil değil mi?
El freni yok. Şu an R'desin hala. <laughs> Abim de orada bekliyor. Lan ne yapıyorsun?
Ben de diyorum bu niye yampiri yampiri geliyor? Babam kullanıyor.
Oğlum söyle sen geç.
Bak kameradasın.
Ulan bütün zamanların pilotu var lan karşında. Yampiri yampiri geliyor.
Şuradan bir
Bütün zamanların pilotu, F bir pilotu var lan karşında senin.
Kanal. Hate be. Nasıl?
Süper. Ben daha önceden elektrikli araçlara biraz karşıydım ama şimdi kullandıkça gerçekten
Rahatlığını anladın mı?
rahatlığını anladım, konforunu anladım. Benim tek çekincem ne zaman yedi yüz kilometrenin üzerine çıkarsa fulllediğin zaman o zaman elektrikli araca geçebilirim. Onun haricinde pek elektrikli araba, çünkü ben böyle pek yarım saat falan bekleyip şarj olmasını bekleyecek bir şeyim yok yani, bekleyemem ben.
Ya yedi yüz kilometre menzilliler var da onlar da yine yüzde yüz yedi yüz kilometre gitmiyor.
Olsun gene onlar bu iki yüzde bitiyor bastı. Ben birazcık da basmayı seven, hızlı gitmeyi seven birisiyim ama öyle bir.
iki yüz değil ya gene. Basarsan da iki yüz elli gider.
E işte çok az. Çok az yani. iki yüz elli basarak beş yüz kilometre bulursak normaldir. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Fakat arabanın konforu gerçekten muhteşem. Ses yok. Arabanın içinde çok rahat muhabbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz.
Evet.
Dışarının sesini çok içeri almıyor.
Babamın Mini Cooper'ı da öyle boş bir araba değil yani. Cooper S bir altı yüz doksan beygir o da.
Ya benim yeni Cooper'ım bunların hepsini ayırır. <laughs> Artar ya.
Sesi falan bayağı iyi o arabanın da. Ama hem çok bağırıyor hem çok yakıyor hem de böyle konforlu yolculuk yapamıyorsunuz tabii. Arabanın içinde bir uğultu oluyor. O yüzden her ne kadar o arabanın sesi gidişi güzel olsa da bu arabanın konforu daha iyi.
Bu arabanın yol tutuşu falan da gayet güzel. Gençler yani bu da çok önemli bir de, şey yani.
Evet. Bataryası altta eşit bir dağılım sağladığı için araba çok güzel yol tutuyor. Herhangi bir yere çekme ya da savrulma yapmıyor arkadaşlar.
Ya tek olay menzilini biraz daha yükseltirlerse arkadaşlar gerçekten elektrikli araba muhteşem.
Hı.
Yani e, şey olarak söyleyeyim, mübalağa etmiyorum. Bir tek sıkıntısı dört yüz kilometre bana göre biraz bir tık aşağıda. Yani ortalama ne kadar basarsan bas beş yüz kilometre çıkarsanız bence hiç çekinmeden alabilirsiniz yani. Arabanın yol tutuşu, e, arabanın hızlanması falan muhteşem, durması muhteşem.
Durdular.
Yani önemli olan bunlar. Hızlanması ve durması. Önemli olan detaylar bunlar bence. Geri kalanı teferruat.
Evet. Menzil işinde yavaş yavaş daha iyi yükseltiyorlar ya.
Ya inşallah zaten ben şimdi bu ne zaman yedi yüze falan çıkarsa ilk, ilk, hemen ilk alacağım araba elektrikli araba olur yani.
Çözüyorlar yani. <laughs>
Ondan önce kolay kolay almam.
Hadi bakalım. Aşıklar Şelalesi'ne geldik şimdi. Güzel bir yermiş burası, öyle diyorlar. Abim de Tesla'cı ama Juniper'ı bekliyor S R'ının gelmesini.
Neyden göz? Juniper'ı elim, elimde kredi kartıyla <laughs> siparişlerin açılmasını bekliyorum.
Gece gündüz sitede yatıp kalkıyor <laughs> gelsin diye.
Te- Telegram'a bot kurmuşlar oraya. <laughs> Envantere araç eklenince bildirim geliyor.
Gelse de videolarını çeksek bol bol ya. Burası
Of, vay, nereye geldik böyle?
Nasıl?
böyle değişik bir yere geldik.
Güzel.
Ne? İçerisi de güzel.
Nazar boncuğu, boncuğu sever.
Gel de şu içerideki manzarayı gör.
Ne diyor?
Doğa.
Otel, otel olarak da kullanılıyormuş burası. Dikili taraflarında Aşıklar Şelalesi.
Vallahi şelaleye gidiş buradan. Vay.
Fena bir yer değil gibi. Şimdi yürüyoruz şelaleye doğru.
Aslında tam ona göre bir yer.
Ha, yürür o burada.
Buraları detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sürprizim var size. Kanala yeni bir şey aldım. Şurada bir akıyor gibi de. Burada da yine bir herhalde şelale buraya kadar akıyor suyu. Böyle bir şey varmış.
Bayağı güzelmiş ya buralar. Vallahi beğendim. Güzel bir doğa yürüyüşü oluyor bugün. Şuradan gitsek daha mantıklı gibi.
İçeride şeyler olmasın? Ayıcıklar.
Yarasalar mı?
Ayıcıklar yarasa değil de.
Ayıcık ne ya?
<laughs> Ayılar. Ayı mağarası gibi lan.
Ay, yarasa olabilir.
Bir dahaki sefere şortla terlikle geleceğiz ona göre. Yaza doğru.
Geçiyoruz buralarda.
Anası kulesi.
Lan.
Oğlum şu hareketini yaptı yani.
Hayır, hayır.
He, he. Aferin. Tamam geçti.
Tamam ya.
Hızla anında geçeceğim.
Hop.
Öyle tim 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 geçmiyor.
Hop. Zorlu parkurlardan geçiyoruz arkadaşlar.
Ben de müthiş geçtim.
Tebrik ediyoruz.
<laughs>
Bu ormanda yürüyoruz gene.
Ama abi heyecanı da sen yapıyorsun.
Kübi iyi geçtin ha dereden.
Ben düşeceğimi beklerken düşmedim.
Aferin.
Demek ki şeyim iyi. Kondisyonum. <laughs>
<laughs> Ya da korku insana neler yaptırıyor yani.
Asla korkmak değil.
Dur şuradan in. Sen beni şunu tut, ben ineyim sonra sen. Allah. Ver. Ver elini ver.
Şimdi bunu bir de bak orman gibi şu arkaya bak.
Yok yok. Ben kendim veririm.
Yağmur mu başlıyor? Ne oluyor?
Sanki bir şeyler atıyor.
Bir yağmur eksikti. Vallahi yağmur başlıyor. Neydi bu şelalenin adı?
Gerçi orijinal Aşıklar Şelalesi.
Şelale yukarıdan akıyor. Böyle aşağıya doğru devam ediyor işte akarsu. Köyü güzel olanlar tabii diyordur ki lan bu ne? Bizim köyde bunun kralı var. Ama bizim Sivas'ta yok maalesef arkadaşlar. Mars gibi köy bizimkisi. O yüzden biz böyle şelale melale görünce diyoruz ki vay ne güzel. Evet, yine katırlarla devam etmemiz gereken bir parkur. Geliyor orman fatihleri.
Kübi de yağmur başlıyor diye kapşonunu kapatmış.
Geçti. Aynen.
Geldik sayılır başladığımız noktaya. Şelaleye geldik şimdi. Burada çay kahve içebileceğiniz alanlar da var arkadaşlar. Güzel bir çay kahve içmek için alan yapmışlar. Közde kahve mevcut. Şimdi bu indiğimiz merdiveni geri çek çıkacağız. Şelaleden çıktık şimdi. Gidiyoruz. Tam biz giderken yağmur bastırdı. Şanslıyız yani. Yağmura yakalanmadan orman gezimizi tamamladık. Tüfekçi ailesi tam kadro. Evde yüzde yüz yapmıştım. Gezdik ettik, şarjımız da yüzde altmış ikiye gelmiş. Ama evden şarj edince tabii hiç düşünmüyorsun. Yok şarjmış, yok şuymuş. Rahat rahat doldur doldur gez. Sıkıntı yok. Şarjdan bu yana yüz dört kilometre yol yapmışız.
Bu kadar.
İşte on dokuz kilowatt enerji yakmışız. Kaç T L sizin oranın kilovatı? iki lira mı üç lira mı? Öyle bir şey herhalde. Belki daha da ucuzdur yani. Balık almaya geldik şimdi. Akşam annem bize balık pişirecekmiş.
Üç tane.
üç tane levrek şov. Deniz levreği.
Şunun gibi üç tane ver. Aynı, aynı şunun gibi. Bak şu güzel.
Burada da hamsi bu herhalde.
seksen lira yaptı.
Bu çocuklar da balık bekliyor burada. <laughs> Babamın pazarıymış. Pazar kurulunca burada alışverişini yapıyormuş.
Gel şu karşıya geç gel.
Yağmur da var ya, fena yağıyor. Koş, koştur koştur. <laughs> Yağmurdan kaçıyoruz. Pazar alanındayız.
Akşamdan.
Pazar kuruluyor buraya.
Fakat e, gündüz hava çok sıcaktı. Akşam acayip bir soğuk başladı.
Evet, hem yağmur bastırdı hem de soğuk.
Bugün tişörtle çıktım. <laughs> Şimdi montla <laughs> duramıyorsunuz.
Pazarcılar da getiriyor akşamdan malzemelerini. Sabaha hazırlık.
Vay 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 vay. Kaçalım.
Koştur koştur yine kaçalım. Kübra da arabada bekliyor burada. O balık sevmiyor zaten. Sadece biz balık seviyoruz. Alışverişimizi yaptık şimdi. Son bir şeyler alıyor annem marketten. Ondan sonra eve gideceğiz. Bugünlük gezimiz de böyle noktalanacak. Şarjımız yüzde elli altıda şimdi. Son şarjdan itibaren de yüz yirmi iki kilometre yol gelmişiz zaten. Mobil şarjı prizimize takalım. Sabaha hazır olsun.
Ve şarjımız da başladı. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu tarz videoların devamı için de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.